Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Biraz daha zor soru tiplerine bakalım artık. Birinci bölüme göre. Gördüğünüz gibi bir fışkiye sorusu var. Şekildeki birinci havuz fıskiyeden akan, diğerleri de üstteki havuzdan taşan su ile dolmaktadır demiş. Havuzların hacimleri sırasıyla V, 4V, 8V'dir. Birinci havuz 3 saatte dolduğuna göre fıskiyeden 18 saat su aktığında üçüncü havuzun kaçta kaçı dolmuştur diyor. Hemen bakalım. Birinci havuz fıskiyeden akan suyla doluyormuş. Daha sonra bakın buradan artan sular burayı dolduracak. Daha sonra buradan artan sular da burayı doldurmaya çalışacak. Şimdi hacimlerine bakalım. Hacimlerimiz V, 4V, 8V. Şimdi birinci havuz kaç saatte dolmuş? 3. Yani V hacim 3 saatte dolmuş. Hemen oran orantıya başlayalım. V hacim 3 saatte dolmuşsa 4V hacim ne yapar? 4 katı 12 saat. 8V de bunun 2 katı olacak. Yani bu da 24 saat sürmüş olur. Şimdi 18 saat su akmış bakalım. Burayı doldurmak için 3 saat gitti. Burayı doldurmak için de 12 saat. Toplam 15 saat şu ikisi için bakın. Toplam burası kaç saat sürmüş? 15 saat. Demek ki bu havuza 3 saat kalmış olur. Yani 3 saat su akmış. Tamamı 24 saatte doluyordu. 3 saat su aktığına göre cevabımız ne olur bakın. 3 bölü 24 yani 1 bölü 8 olmuş olur. Evet, devam edelim. A musluğu bir havuzu 10 saatte doldurabiliyor. Havuzun dibindeki B musluğu ise havuzun 1 bölü 4'ünü 10 saatte boşaltabiliyor. Burada çok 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 dikkat edin bakın. Havuzun 1 bölü 4'ünü 10 saatte boşaltıyormuş. Burada bu yöntemi kullanacaksanız eğer direkt şuna bakacaksınız. 1 bölü 4'ün değil de 4 bölü 4'ünü yani tamamını kaç saatte boşaltır ona bakacağız. 1 bölü 4'ünü 10 saatte boşaltıyorsa 4 bölü 4'ünü yani 4 katı kaç saat sürer? 40 saat sürer. Birisi 10 saatte dolduruyormuş, diğeri 40 saatte boşaltıyormuş. Hemen ne yapıyorduk? Bu ikisinin ortak katını alıyorduk. Yani havuzumuzun tamamına 40 litre diyelim. Evet, havuzumuz 40 litre. Bu 10 saatte dolduruyordu. 40'ı 10 saatte dolduruyorsa 40 bölü 10'dan saatte 4 litre su akar. Buradan da 40 saatte bakın 40 litre 40 saatte dolduruyorsa saatte 1 litre su boşalır. 4 geldi, 1 boşa gitti. 4 eksi 1'den havuzumuz 3 3 dolmaya çalışacak. Yani toplam 40'tı. Toplam süre gördüğünüz gibi 40 bölü 3 saat sürmüş olur.
Evet, nispeten diğer sorulara göre biraz daha zor görünen bir soru. Bakın parçalanmış çünkü burada musluk yarıda durmuş filan. Şekildeki musluklardan D havuzun dibinde, C ise havuzun yarısındadır. Hemen şurayı çizelim bakın, burası havuzun yarısıymış. A musluğu havuz tek başına 5 saatte. Hemen yazalım bakın, bu 5 saat, bu 10 saat. D musluğu 20 saatte boşaltabiliyormuş. Bu da 20 saatte boşaltıyor. C musluğu ise havuzun tamamını tek başına 40 saatte boşaltacak. Bakın burada şuna dikkat edeceksiniz. Bazen şu kelimeyi görürsünüz çünkü. Kendi seviyesine kadar diye. Kendi seviyesine kadar derse de bunu havuzun dibindeymiş gibi. Yani bize tüm performans lazımdı ya. Ona göre düzenleyeceksiniz. Burada iyi bir şey yapmış. Evet, bu da 40 saatti. Şuraya yazalım. 4 musluk birden açılırsa havuz kaç saatte dolar diyor. Burada şunu yapacaksınız. Önce şuraya kadar olan kısmı dolduruyorsunuz. Sonra buradan sonrasına bakacaksınız. Şöyle 5 saat, 10 saat, 40 saat, 20 saat. Hepsinin ortak katını alırsak havuzun tamamı 40 litre olur. Burası yarısıydı bakın. 20 litre, 20 litre şöyle parçaladım. Şimdi bu tamamı 40'tı bakın. Bu 5 saatte dolduruyorsa saatte demek ki buradan 8 litre su akar. Buradan 4 litre su akar. Buradan 1 litre su akar. Buradan da 2 litre su akar. Şunları şöyle karışmasın. Bakın 8, 4 daha 12 geldi. Öncelikle şurayı dolduracaktık. Çünkü buraya gelene kadar önce şu kısmın dolması lazım. 12 geliyor. Buradan 2 boşalıyor. Şu etkisiz çünkü havuzun bu seviyesine kadar. 8 artı 4 eksi 2 diyorum. 12'den 2 çıktı. 10. Buranın tamamı 20 idi bakın. 20 bölü 10'dan şurası 2 saat sürmüş oldu. Yani şu an havuzun burası dolmuş oldu. Şimdi buraya geçtiğimizde bakın bir de C musluğu burada devreye girecek. Yani boşalan bu sefer 2 değil de 3 olmuş olacak. 8 artı 4 eksi 2 eksi 1 diyoruz. 12'den 3 çıktı. Burası da artık 9 9 dolmaya başlayacak. Tamamı 20 idi bakın. Burası da ne olur? 20 bölü 9 saat sürmüş olur. Burası 2 idi. Burası 20 bölü 9'du. Toplam süremiz ne oldu? 2 artı 20 bölü 9 yani 38 bölü 9 olmuş olur. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Burada önce Doldurduğu için bakın önce tabandan başlayacak dolmaya. Önce bu seviyeye kadar, bu seviyeye gelene kadar şunu almayacaksınız. Bu seviyeden sonra artık bu da boşaltmaya başlayacağı için bu devreye girecek. Buradan sonrasını alacaksınız. Buna çok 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 dikkat edin. Yoksa gördüğünüz gibi çok da bir zorluğu yok. Zorluğu sadece sayıların birazcık dandik olmasından. Evet, benzer bir uygulamayı daha yapalım. Bu sefer bakın 3 tane boşaltan var. Hepsi de farklı farklı yerlerde. Hepsinin yüksekliği de H'mış. Okuyalım soruyu yine de. A, B, C musluklarından A havuzun tamamını 10 saatte boşaltacak kadar, B 20 saatte boşaltacak kadar, C ise 30 saatte. Yine tamamını dediği için bakın herhangi bir şey yapmama gerek yok. Eğer kendi seviyesine kadar deseydi mesela burayı 3 ile çarpacaktım. Burayı 3 bölü 2 ile çarpacaktım filan. 10, 20, 30'un ortak katını alırsak havuzun tamamına 60 litre diyoruz. Evet, şuraların her biri 20 litre, 20 litre, 20 litre olmuş oldu. Şimdi A 10 saatte boşaltıyorsa saatte 6 litre, B 20 saatte boşaltıyorsa saatte 3 litre, C 2 litre su akıtmış olur. 3 musluk birden havuzun tamamını kaç saatte boşaltır diyor. Bu sefer boşalacağı için bakın buradan başlayacaksınız. Demin doldurduğumuz için tabandan başlamıştık. Tamamen fiziksel metotlar. Buradan başlasanız da olur ama yani fiziğe çok uygun olmaz. O yüzden işi normal yöntemiyle yapmak lazım. Evet, şimdi burayı boşaltırken bakın hem A devrede hem B hem C. Tamamı kaçtı? 20. Yani şuraları şöyle isimlendirelim. Birinci bölme, ikinci bölme, üçüncü bölme diye. Önce birinci bölmeyi bir hesaplayalım. Tamamı 20 litreydi gördüğünüz gibi. 20 bölü 6, 3 daha 9, 2 daha 11. Yani burası 20 bölü 11 saat sürüyormuş. İkinci bölmede artık A devre dışı. Çünkü B ile C akıtacak sadece burayı boşaltırken. Evet, ikinci bölmede 20 idi gördüğünüz gibi. 20 bölü 3, 2 daha 5. Bu zaten 20 bölü 11 sadeleşmez. 20 bölü 5 ne yapar? 4 saat. Şimdi üçüncü bölmeyi de hesaplayalım. Üçüncü bölmede gördüğünüz gibi 20 litre. Bu sefer B de devre dışı kaldı. Sadece C, bu da 2 2 boşaltıyor gördüğünüz gibi. 20 bölü 2'den buradan da ne gelir? 10 saat gelmiş olur. Evet. Tümüne bakarsak 20 bölü 11 artı 4 buradan 10 da buradan 14 gelmiş oldu. 11 çarpı 14 artı 20 154 20 daha 174 bölü 11 saat sürmüş. Unutmayın, doldururken tabandan başlıyorsunuz, boşaltırken en üstten başlıyorsunuz. Tekrar tekrar söylüyorum. Çok bir şey değişmez ama fiziğe aykırı olduğu için böyle yapmanız daha iyi olur.
Evet, şimdi biraz daha artık işçi sorularının zor sorularına bakalım. Zor dediğim burada biraz daha sistemi değiştireceğiz. Bir işi Ebru ile Banu beraber 4 saatte bitirebilmektedir. Beraber işe başladıktan 2 saat sonra Banu işten ayrılırsa Ebru kalan işi 6 saatte bitirebiliyor demiş. Ebru bu işi tek başına kaç saatte bitirir diyor. Şimdi burada Ebru ile Banu'nun beraber performansını vermiş. Öncelikle şöyle Ebru, Banu diyelim. Ebru saatte X, Banu saatte Y iş yapsın. 4 saatte bitiriyorlarsa ne olur? İşin tamamı 4x artı 4y. Eşittir diyeceğim. Bu işin tamamı gördüğünüz gibi. Beraber işe başladıktan 2 saat sonra Banu işten ayrılırsa Ebru kalan işi 6 saatte bitirmiş. Beraber 2 saat çalışmışlar. 2 saatte 2x artı 2y. Şimdi Ebru kalan işi demiş. Banu gitti gördüğünüz gibi. Artı buradan da ne diyeceğiz? 6x. Bu da işin tamamı. Bu da işin tamamı. Hemen bunları birbirine bir eşitleyelim. 6x, 2x daha 8x, 4x artı 4y eşittir. Ne oldu? 8x artı 2y olmuş oldu. X'leri y'leri şöyle taraf tarafa alalım. Buradan 2y eşittir 4x, sadeleştirirsek y eşittir 2x sürmüş. Evet bakalım. Y yerine 2x yazarsam şurada burası 8x yapar. 4x de burası. İşin tamamı ne olmuş oldu o zaman? 12x olmuş oldu. Ebru bu işi tek başına kaç saatte bitirir diyor. Ebru saatte x işi yapar demiştik. 12x bölü x'ten cevap 12 oldu. Hani sonra şunu da deneyebilirsiniz. 4, 2, 6'nın ortak katını alarak. Ama şimdi ben size daha başka bir yöntem anlatacağım. Bu da biraz daha soruları artık her zaman dediğim gibi gönül gözüyle bakarsanız. Şimdi soruyu hiç bunları görmeden baştan bir daha okuyalım. Ebru ile Banu beraber 4 saatte bitiriyorlarmış. İşe başladıktan 2 saat sonra demiş. İşin tamamı zaten kaç saat sürüyor? 4. Beraber 2 saat çalışmışlar. Demek ki işin yarısı bitmiş. Yarısı bitmişse ne kadar kalmıştır? Yarısı. Kalan yarısını Ebru 6 saatte bitiriyor. Yani işin yarısını 6 saatte bitiriyorsa tamamını ne yapar? 2 katı 12 saat. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan sadece soruyu düzgünce okuyarak bu şekilde yapabilirsiniz. Ha, göremezseniz buradan yapmaya çalışın.
Evet, yine başka bir tip soru. Bu sefer de kesirli olarak verilmiş iş gördüğünüz gibi. Bakalım bir soru ne diyor? Bir işin tamamını Eda ile Ebru birlikte 6 günde bitirebilmektedir. Eda 5 gün, Ebru 3 gün çalışırsa geriye işin 3 bölü 10'u kalıyor demiş. Bakın burada işin tamamı bitmiş. Burada 3 bölü 10. Kesir problemlerinden hatırlayın. İşin tamamına 10 desek. Eda ile Ebru'nun yine bakın performansı belli değil. Şöyle. Eda, Ebru. Evet, Eda'ya X, Ebru'ya Y diyelim. Öncelikle bunlar 6 günde bitirmişlerdi. Yani 6 günde bu ne kadar iş yapar? 6x artı bu ne kadar iş yapar? 6y. İşin tamamına ne demiştik? Eşittir 10. Eda 5 gün çalışırsa, günde x iş yapıyorsa 5 günde 5x artı Ebru 3 gün çalışmış bakın. Günde y iş yapıyorsa 3y eşittir. Geriye işin 3 bölü 10'u kalıyor demiş. Bize yaptığı iş lazım. 3 bölü 10'u kalıyorsa demek ki 1 eksi 3 bölü 10 yani 7 bölü 10. 7 bölü 10'unu yapmışlar. 10'un 7 bölü 10'u ne yapar? 7 yapar. Eda aynı işin yarısını tek başına. Eda kimdi bakın? X'ti. Demek ki Ebru'yu yok edeceğiz. Hemen şurayı eksiyle şurayı 2 ile çarpalım. Bu 6'lar gitti. 2 kere 5 16 çıktı. 4x eşittir. 14'ten 10 çıkarsa 4. X'imiz buradan kaç çıktı? 1. Hatırlayın, bütün sayı problemlerini, kesir problemlerini bu şekilde anlatmıştım size. Bakın yine bir şekilde karşımıza çıktı bu yöntem. Evet, x'i 1 bulduğumuza göre Eda işin yarısını demiş. İşin tamamı 10'du. Yarısı ne yapar? 5. 5'lik işi 1, 1, 1, 1 kaç günde bitirir? 5 günde bitirir. Tümünü sorsaydı bakın 10 bölü 1'den cevap 10 olmuş olacaktı. Yine dediğim gibi videoyu hemen burada durdurup şu soruyu bir çözmeye çalışın. Ondan sonra benim çözümümle kendi çözümünüzü karşılaştırın. Evet, çözüme başlıyorum. Bir işi Murat ile Yalçın birlikte 4 saatte bitirebilmektedir demiş. Murat 1 saat, Yalçın 2 saat çalışırsa aynı işin 5 bölü 12'sini bitirebildiklerine göre. Demin neyi sormuştu orada? 3 bölü 10'u kalıyor demişti. Yani yapılan işi vermemişti. Bu sefer bitirdiği işi vermiş bakın. O yüzden burada istediğimiz gibi herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yani burada çıkarmayacaksınız. Direkt çünkü yapılan işi vermiş. Evet. Yine hemen başlayalım şöyle. Murat, Yalçın. Murat Saat dediğine göre bu sefer birim zaman saat olsun. X iş yapsın saatte. Yalçın da Y iş yapsın. 5 bölü 12'si demiş. İşin tamamında da ne diyorum? 12 iş diyorum. Başka da kesir yok zaten. Evet, 4 saatte bitirmişler. Bu 4 saatte ne kadar iş yapar? 4x artı 4y eşittir. İşin tamamı 12. Şunları sadeleştirmekle falan uğraşmasanız fena olmaz yani. Çünkü zaten az sonra yok etme metodunu kullanacağım için. Yoksa x artı y eşittir 3 de yazabilirsiniz. Aklınızda olsun. Murat 1 saat, Yalçın 2 saat demiş. Evet, Murat 1 saatte x iş yapar, Yalçın 2 saatte 2y iş yapar. X artı 2y de kaça eşitmiş? 5'e eşitmiş. Murat'ı sormuş. Yani Yalçın'dan kurtulmam lazım. Hemen şu aşağıya eksi 2 ile çarparsam olur o iş. Şöyle şunları yok edelim. 4x'ten 2x çıktı. 2x eşittir. 12'den 10 çıkarsa 2 kalır. X eşittir ne olur? 1. Murat bu işi tek başına kaç saatte bitirebilir demiş. Evet. İşin tamamına ne demiştik? 12. 1, 1, 1, 1, 12 bölü 1'den 12 saatte bitmiş olur. Aklınızda olsun. Yine zor görünen ama çok da zor olmayan bir soru. Sadece burada soruyu çok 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 dikkatli okumanız gerekiyor. Şöyle. Eşit kapasiteli 3 işçi bir işi 4 saatte bitirebilmektedir demiş. Şimdi 3 işçi bir işi 4 saatte bitiriyor. Hemen bir kabul yapacağım burada. 3 işçi bunların her biri bir iş yapsa 3 işçi ne olur? 3 iş yapmış olur. Bir saatte 3 iş yapıyorlarsa 4 saatte 12, yani 3 çarpı 4'ten işin tamamı 12 olsun. Şurayı tekrar anlatıyorum bakın. Her bir işçi bir iş yapsın dedik ya da x diyebilirsiniz. Çok önemli değil o. 3 işçi 3 iş yapar. 4 saatte 3 çarpı 4'ten 12 bulduk. Şimdi 3 işçi işe başladıktan 1 saat sonra işçilerden biri işten ayrılıyor demiş. Öncelikle 3 işçi işe başladıktan 1 saat sonra. 1 saat bunlar beraber çalışmışlar. Kaç işçi var? 3. 3 çarpı 1 artı sonra işçilerden biri ayrıldı. Geriye kalan 2 işçi 1 saat daha çalışmış. Bakın 2 işçi 1 saat daha çalışmış. 2 iş de bunlar yaptı. 3 iş burada beraber yapmışlardı. 2 iş de burada beraber yaptılar. Sonra işçilerden biri daha ayrılmış. Geriye bir tane işçi kaldı bakın. Ve işi tamamlamış. Kaç saatte tamamlamış? Zaten onu sormuş. O yüzden hemen şuraya ne diyeceğiz? Bir işçi kalmıştı. Bu da x saat çalışmış olsun. Kaçı yakalayacaktım ben? Toplam 12. 3, 2 daha 5. 12'den 5 çıkarırsam x'imiz buradan kaç çıktı? 7.
Hemen 7'yi bulduk diye 7'yi işaretlemeyeceksiniz. İş toplam kaç saatte bitmiştir diyor. Bu kendi başına 7 saat çalıştı. Burada da bakın birer saat, birer saat. Önce 3 işçi sonra 2 işçi çalışmıştı. Yani cevabımız 1 artı 1 artı 7'den 9 olmuş olur. Çok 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 önemli bir soru. Çok güzel de bir soru. Gördüğünüz gibi zor gibi görünse de mantığını anlattıktan sonra gayet basit bir soru. Şuradaki dediğim gibi yapılan iş verilmemişse kendiniz X deyin, Y deyin, K deyin, A deyin, B deyin, onu biliyorsunuz artık. Ya da ben gibi direkt 1 deyip çözebilirsiniz. Benzer bir soru daha var. Şimdi eşit kapasitede 24 işçi bir işe başlıyor. Her günün sonunda bir işçi işten ayrılıyor ve iş 9 günde bitiyor demiş. Yine her bir işçi bir iş yapsa 24 işçi bir günde 24 iş yapmış olur. Artı şimdi bir işçi işten ayrılıyormuş. Yani ikinci gün o zaman 23 işçi. O zaman 23 iş. Üçüncü gün bir işçi daha ayrılacak. Kaç kişi kalacak? 22. Böyle tek tek tabii ki de yazmayacağız. Şimdi iş 9 gün sürmüş. İşten ayrılmalar bakın ikinci günden itibaren başladığı için bir eksik gelecek. Yani işin tamamında 8 çıkarmış olacağız. 24'ten 8 çıkarsa en son yapılan iş 16 olmuş olur. Şunu tekrar anlatıyorum. Bakın burada 9 sayı olması gerekiyor. Çünkü 9 günde bitmiş. Ama işten ayrılmalar bir gün sonrasından başlamıştı. O yüzden 8 işçi ayrılmış olur en sonuncu gün. Buna dikkat edeceksiniz. Buradan sonrası artık gördüğünüz gibi terim toplamı. Ne yapıyorduk? Son terimle ilk terimi topluyorduk. Gauss yöntemi dediğimiz yönteme göre 24 artı 16 çarpı terim sayımız zaten gün sayısıydı. 9 bölü ne diyoruz? 2. Bu bize işin tamamını verecek. Bakalım kaç yapıyormuş? 24, 16 daha 40 yapar. 2'ye bölersem 20, 20 çarpı 9 ne yapar? 180. Evet, işin tamamı neymiş? 180. Diyor ki işten ayrılmalar olmasaydı. İşten ayrılmalar olmasaydı hep kaç işçi çalışacaktı? 24, 24. İşin tamamını 180 buldum. Yani 180 bölü 24 sürmüş olur. 12'ye bölersek ne olur? 15 bölü 2. O da kesirli olarak istediği için şöyle yazalım. Yani 7,5 sürdü. Gördüğünüz gibi az önce çözdüğüm sorunun neredeyse aynısı. Bakın burada da her bir işçi bir iş yapsın diye kabul etmiştim. Burada da bir iş yapsın diye kabul ettim. Burada işin tamamını direkt bulmuştuk. Burada işin tamamını bakın dolaylı yoldan bulmuş olduk.
Evet, bu sefer de böyle ikili ikili çalışma gruplarıyla bir soru verilmiş. Üçü birlikte bu işin tamamını kaç günde yapabilirler diye sormuş. Yani ikisini 3 kişiye dönüştürme sorusu. Bakalım. Bir işin tamamını Azra ile Betül 4 günde, Betül ile Cem 6 günde, Azra ile Cem 12 günde yapabilmektedirler demiş. Üçü birlikte diyor. Şimdi Azra Betül, Betül Cem, yani tüm ikili gruplar gördüğünüz gibi var. Hemen 4, 6, 12'nin ortak katını alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi bunların ortak katı 12, yani işin tamamı ne olsun? 12 olmuş olsun. Önce Azra ile Betül'ün performanslarının toplamını bulalım. Bu ikisi 4 günde yaptıklarına göre 12 bölü 4'ten günde 3 iş yapmış olurlar. Betül ile Cem'e bakalım, yani B artı C'miz 12 bölü 6'dan 2 iş yapar. Azra ile Cem 12 gün demiş. A ile C'nin toplamda neymiş? 12 bölü 12'den 1 oldu. Bunları alt alta toplarsak bakın A'dan 2, B'den 2, C'den 2 tane, yani 2 tane A artı B artı C eşittir. 3, 2 daha 5, bir daha 6 iş olmuş oldu. Sadeleştirirsem A artı B artı C toplam 3 iş yapmış olurlar. İşin tamamına 12 demiştik. 3'ü birlikte çalışırsa 3 iş yapıyorlarmış bakın. O zaman cevabımız ne olur? 12 bölü 3'ten 4 olmuş olur. Ya da formülle yapacak olursanız da onu da hemen çözmek isteyen arkadaşlar için şöyle gösterivereyim. Çok gerek yok, tekrar tekrar söylüyorum. 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 4. 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 6. 1 bölü A artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 12 denklemlerini ortak çözeceksiniz. Gördüğünüz gibi A'dan 2 tane, B'den 2 tane, C'den 2 tane var. Aynı yöntem bu denklemde kendiniz çözmek isterseniz çözersiniz. Evet, şimdi bu da artık son sorumuz. Niye sona aldık bu soruyu? Tıbbın çaresiz kaldığı anlardan bir tanesi. Eğer bu şekilde sorular verilirse az önce anlattığım yöntemlerden değil, matematiğin kendi söylediği orijinal yönteminden yapın diye. Şimdi ne zaman böyle çözeceksiniz, ne zaman böyle çözmeyeceksiniz ona bakalım. Nasıl ayırt edeceksiniz yani. İki işçiden birincisi bir iş tek başına x günde, diğeri x artı 8 günde, ikisi birlikte 5 bölü 3 günde bitiriyorlar demiş. Hızlı olanı sormuş. X ile x artı 8 arasında bir kat var mı? Yani aslında bulmak isterseniz bulursunuz ama direkt 3 katı 5 katı falan diye bir sayı verilmediği için direkt burada hiç riske girmeyin. Zaten bir de x'ler var. Yani En son matematiğe yine sığınmış olacağız. 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü t formülünden çözeceğiz. Dediğim gibi burada ortak katlarını alırsanız, aralarında asal kabul ederseniz x çarpı x artı 8'den yapabilirsiniz mesela ama çok da gerek yok yani o kadar da artistliğin lüzumu yok. Hemen 1 bölü x artı 1 bölü x artı 8 eşittir. Şuraya dikkat edin. 1 bölü 5 bölü 3. Bunu ters çevirip çarparsam buradan ne gelir? 1 bölü x artı 1 bölü x artı 8 eşittir 3 bölü 5. Yani bu şekilde kesirli verilirse günler hemen ters çevirip buraya yazabilirsiniz demek bu. 5 bölü 3 yerine bakın eşittir 3 bölü 5 diye bildim. Buradan paydaları eşitlersek x artı 8 ile burayı, x ile burayı çarparsam ne gelir? X artı 8, x de buradan gelir. 2x artı 8 bölü x çarpı x artı 8 eşittir 3 bölü 5. Buraya kadar geldikten sonra da sakın ha sakın şunu yapmayın. İşte size hep diyorum ya, ben mühendisim, ben matematikçiyim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Ne kadar iyi olursa olsun matematiğiniz, işte içler dışlar çarpımı yapıp 10x artı 40, buradan x kare artı 8x geliyor. Bir de 3 ile çarparsanız filan işlemler baya baya uzayacak gördüğünüz gibi. Hemen hızlı olan işçi demiş. Bakın hızlı olan az günde bitirmiştir. Biri x günde bitirmiş, diğeri x artı 8. Zaten bize direkt x'i soruyor. Şıklardan alın, bakıverin. Hani ben tabii daha önce kendim çözdüğüm için direkt buradan 2'yi alıp deneyeceğim bakın. 2 kere 2 4, 8 daha 12 bölü 20 eşittir 3 bölü 5. Bakın 4 kat 4 kat direkt sağlıyor. Yani buradan karelere falan girmenize gerek yok. Yani cevabımız neymiş buradan? Eğer bunu sorsaydı 8 2 daha 10 olmuş olacaktı. Soruları anlattığım şekilde çözmeye çalışın. Bir anda olup bitecek bir şey değil sonuçta. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor ama sakın ha sakın pes etmeyin. Çözmeye başladıkça kıymetini anlayacaksınız. Ne kadar süre kazandığınızı zaten kendiniz göreceksiniz. Çözemediğiniz soruları da mutlaka bana tekrardan gönderirsiniz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.